Karaca Test Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün size bir tavuk sote tarifim var ama bugüne kadar gördüklerinizden daha renkli olacak. Çıtır çıtır susamı, pancarı, brokolisi, renkli böyle turuncu havucuyla inanılmaz lezzetli ve renkleriyle daha görüntüsüyle insanı doyuran bir tarif olacak. İyi bir tavuk sote yapmanın ipuçları nelerdir? Tavuk sote için nelere ihtiyacım var? Bir kere tavuğa ihtiyacımız var ve bu tavukları iki tane but, bir tane göğsü böyle küp küp doğradım. Bunları bir sürü sebzeyle çoğaltacağız. Brokoli öyle çok sevmeyenlerin bile afiyetle yiyeceğini düşünüyorum. Havucum var, pancarım var. Taze en son ekleyeceğim yeşil soğanlarım var. Ve bunların hepsi tavanın içerisine girince tam bir böyle ziyafet görüntüsünü alacak. Tava olarak burada tava önemli. Hiçbir zaman sote yaparken tavanın küçük olmaması lazım. Sotenin yani kavurmanın en önemli özelliği çok fazla kalabalık olduğunda, özellikle de et girdiği anda eğer alttan ocak onu ısıtamazsa et, tavuk neyse suyunu bırakır ve suyunda haşlanmaya başlar. Ve o zaman lezzet bir anda yok olur. Yani her şeyin güzelce kavrulması ve dışının böyle güzel hafif böyle kimi yerlerinin kahverengileşerek Maillard reaksiyonu dediğimiz lezzet arttıran reaksiyonu üstünde görmemiz lazım. Şimdi ilk başta başlıyorum. Tavayı daha yapmadan ısıtacağım. O yüzden ocağımın altını açtım. Ve de tavuğumu lezzetlendireceğim. Bunun için önce baharatlarımız var. Tavuğun tuzunu koymam gerekiyor. Burada böyle mesela soya sosu falan gibi lezzetler isterseniz ekleyebilirsiniz. O da güzel oluyor. Özellikle bu zaten uzak doğu usulü sote yapıldığında da bir anda bu meşhur Çin yemeklerine göz kırpılabiliyor. Bir parça acı ekliyorum. Pul biber. Ayrıca da biber ekleyeceğim ama bir parça pul biber etin lezzetini arttırmak için önemli. Yaklaşık bir çorba kaşığı kadar sirke koyuyorum. Sirke ne alaka diyebilirsiniz ama asıl bütün bu lezzetlerin birbirine geçebilmesi için mühim. Yaklaşık 2 çorba kaşığı kadar da zeytinyağının içine koyuyorum. Yine lezzetler birbirine geçebilsin diye. Son olarak sarımsağımı istersem tavaya direkt koyabilirim. İstersek de tavuğu lezzetlendirmesi için 4 diş kullanacağım. Bol bol kullanacağım. 2 dişini içine püre halinde koyabilirim. Bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Son olarak Uzak Doğu mutfağında bol bol gördüğümüz ama Anadolu mutfağında da aslında saklı gizli kalmış tatlı ile ekşinin bir arada olması. Yani sirkenin içerisine yaklaşık böyle 2 çorba kaşığı kadar da pekmez ekleyince bir anda hem tavuğun rengi değişecek hem de tavadaki pişme şekli ve kıvamı değişecek.
Ağza sadece tuzlu bir yemek koydunuz, güzel bir yemek ama ona birazcık ekşilik, birazcık acı, birazcık hafif bir tatlılık da geldiği zaman işte o zaman uçuyor. Yani buna nereden alışık olabilirsiniz? Diyelim bir kurabiyenin içine bir parça tuz koyduğunuzda o kurabiyenin tatlılığı daha da güzel ortaya çıkar. Aynı mantık tuzlularda ve etli yemeklerde bile geçerli. O yüzden pekmez burada çok enteresan bir rol oynuyor. Şimdi artık tavam iyice ısındı. Tavama 2 çorba kaşığı kadar zeytinyağını koyuyorum. İyice sıcak olduğu için direkt tavuklarımı da ekleyebilirim. Burada artık tavanın altının iyice açık olması lazım. Şimdiden ne kadar güzel koktuğunu size tarif edemem. Şimdi tavuklarım bir taraftan mühürleniyorlar. Onlar mühürlenirken artık içine koyacağım diğer güzellikler. Burada en önemli olan şey en hızlı pişenin en son girmesi gerekiyor. En yavaş pişeni veya en sert olanı da en başta. Burada pancar ve havuç brokoli ve soğana göre daha geç pişecektir. O yüzden ilk onları koyacağım. Havucun renklerini çok kaybetmek istemediğim için pancarın da birazcık boyayacağını düşünerek ilk pancarın girmesi gerektiğine inanıyorum. Bu haliyle direkt pancarımı atıyorum. Bunlar bir taraftan olurken bu tip tavalarda tane sarımsak güzel oluyor. Bunlar çok büyük olacağı için Kastamonu sarımsaklarımı uzunlamasına 3 parçaya ayırıyorum. Ve direkt böyle iri parçalar halinde tavaya atıyorum. Şimdi artık içine diğer güzelliklerim de girebilir. Havuçlarımı atıyorum. Ve bir kere daha şöyle karıştırıyorum. Bu pancar güçlüymüş ve havuçları bayağı bastırdı. Bunun içerisine en son yeşil brokolileri ekleyebilirim. Son olarak acının biraz da pul biberden daha farklı olarak kuru biber hali yakışacak. 2 tane de kuru biberim var. Onu da ekliyorum. Neredeyse artık her şey hazır. Şimdi taze soğanım var. Taze soğanımın bu beyaz kısımlarını daha ince doğrayacağım. Bunları direkt tavaya böyle atıyorum. Yeşil kısımlarını ise birazcık yani hafif böyle yan keserek ve iri iri doğruyorum. Bu haliyle de ekleyince artık yemek neredeyse hazır. Son olarak bir parça da susam girdi mi hayatımıza? Çok azını en son yemeğin üstüne koymak için ayırıyorum.
Tavuk sotem artık hazır nazır yemeğe. İyi bir tavuk sote yaptığınız zaman dibinde suyu kalmaması lazım. Yani her şey taneli olmalı ve bu şekilde afiyetle tabaklanabilecek hale geldi. Böyle arada biliyorum benim pek çok arkadaşım var sebze yemekte zorlanabiliyor. Hem sebzeleri rahatlıkla yiyip, benim şey lafım var, döner kebap gibi oldu. Yani bütün sebzeler döner kebap lezzetinde ve afiyetle yenebilecek şekle geldi. Burada bu arada söylemeyi unuttuğum bir ipucu var. Tavuğun piştiğini nasıl anlarız? Tavada böyle tavuğa bastırdığınızda tık diye hemen böyle lif lif ayrılıyorsa bu tam istediğimiz şey. Bu olmadan tavuk soteniz hazır olmaz. Son servis ederken bir parça daha böyle renk tezatlığı yaratmak isterseniz üzerine susamınızı döküp bir parça da maydanozun yani her bir yaprağını teker teker ayırıp üstüne koyabilirsiniz. Ve böyle olduğunda maydanoz kıyılmış maydanoza göre çok daha benliğini koruyor. Ayrı bir karakterli bir malzeme olarak yemekte yer alıyor. En son olarak bir de isterseniz bir parça daha da üzerine az bir, şu an tam mevsimi taze zeytinyağı dökebilirsiniz. Çatalın içerisinde brokolisi, pancarı, havucuyla bol sebzeli ve bol bereketli bir tava oluyor. 3 kişiyi 4 kişiyi doyurabilir. Bizden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarif hoşunuza gittiyse ne olur buzdolabınızda olan ne malzeme varsa onu sevdiklerinizle yapın, afiyetle yiyin. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımızı sevdiğiniz insanlara tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalımıza da henüz abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu edersiniz bizi. Görüşmek üzere.